Herkese merhaba, ben iş güvenliği uzmanı Ömer Koçak. Bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz 6331 sayılı kanunda geçen ve alt yönetmeliklerine geçen eğitimler. Hangi eğitimler temel İSG eğitiminin içerisinde yer alır? Hangi eğitimleri ayrıyeten vermek durumunda işverenler ya da verdirmek? Bunları konuşacağız. Bunları üçe böldüm arkadaşlar. Bir ünlem koyduklarım, yani bu unutulabiliyor dediklerim. Yıldız koyduklarım temel İSG eğitiminin içerisinde olmayan ama ekseriyet itibariyle camiamızda bilinen eğitimler. Tik koyduklarımda temel İSG eğitiminin içerisine giren eğitimler. 6331 sayılı kanunun 17. maddesinden 3 tane eğitim çıkıyor arkadaşlar. Bakın diyor ki işveren çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini almasını sağlar. Okey. Bu eğitim özellikle işe başlamadan önce çalışma yeri veya iş değişikliği, yani şu demek. Benim personelim diyelim ki bir metal işleme fabrikasındasınız. Talaşlı imalat bölümünde çalışıyor. Siz bunu pres bölümüne aldığınız zaman ayrıyeten eğitim verilmek zorunda. Pres bölümünün riskleriyle ilgili bu yönetmeliğe dayanarak söylüyorum. Şimdi burada zaten ustalar MYK'lı olduğu için yani torna ustasını alıp da prese vermezler zaten. Ama yardımcı elemanlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun takibini düzgün yapmamız gerekiyor. İşverenlere bu konuda bol bol feedback vermemiz gerekiyor. Hani fabrikadaki herkesin değişimini zaten bize söylemezler iş güvenliği uzmanlarına. Ama işverene bu maddeyi hatırlatmakta fayda var. Kurullarda vesaire. Birinci madde bu. İş yeri içerisindeki bölüm değişimi. İkinci madde iş değişikliğinde veya iş ekipmanının değişmesi halinde. Ya bu ne demek? Siz bir presiniz var. Pres makinesiyle çalışıyorsunuz. Pres makinesi yeniledi işveren. Bu sefer zaten yeni pres makinesinin risk değerlendirmesini pres makinesi çalışmaya başlamadan önce bitirilmesi gerekiyor. Risk değerlendirme bittikten sonra bununla ilgili de bir eğitim verilmesi gerekiyor. Çünkü yeni ekipmanın riskleri aynı değil. Eski ekipmandan farklı riskleri var. Eski ekipmanda olmayıp da burada olan riskler olabilir. Eski ekipmanda olup da burada olmayan riskler olabilir. Onun için yeni bir ekipman geldiğinde de onun eğitimi ve risk değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Üçüncüsü de yeni bir teknoloji uygulanması halinde. Bu ne demek? Diyelim ki manuel rampanız var. Manuel rampa yerine otomatik rampa sistemine geçtiniz. Bununla ilgili çalışanların bilgilendirilmesi, eğitilmesi gerekiyor. İşveren bunu organize eder. İş güvenliği uzmanı verir diye bir şey yazmıyor. Dikkat edin yönetmeliklerde. Yani her şey üzerimize alınmayalım. Ya da forkliftlerimize mavi ışık, kırmızı ışık sistemine geçtik. Bununla ilgili çalışanları bilgilendirmek durumundayız. Aksi takdirde şey oluyor. Adam kırmızı ışığın içerisinden, yani kırmızı ışık diyelim ki 2 metre ileriden 2 metre içi forklift yürürken 2 metreden değil de 1 metreden adam geçiyor. Neden bu konu hakkında bilgilendirilmemiş, eğitilmemiş?
İşaretçi eğitimi, sapancı işaretçi eğitimi diye bildiğimiz kaldırma makinelerinin yüklerinin kaldırılmaları, indirilmeleri ve taşımaları yetiştirilmiş bir işaretçiler tarafından verilecek el ve kol işaretlerine göre yapılır. Yetiştirilmiş işaretçiler. Sağlık ve güvenlik işaretleri yönetmeliğinde geçiyor. Ben bu konunun iş güvenliği uzmanları tarafından verilmesine çok karşıydım. Çünkü benim bildiğim ve yetkinliğimin olduğu bir konu değil. Allah'tan MYK'sı çıktı da artık bizim üzerimizden kalktı bu konu. Patlayıcı ortamlar. Şöyle indireyim. İşveren patlayıcı ortam oluşabilen yerlerde çalışanları patlamadan koruma konusunda yeterli ve uygun eğitim almasını sağlar. Patlayıcı ortamların tehlikelerinden korunması hakkında yönetmelikte geçer. Bu da temel isg eğitimin konuları içerisinde değil. Zaten bir yerde patlayıcı ortam oluşması söz konusu ise patlamadan koruma dokümanı hazırlanır. Hazırlandıktan sonra da o çalışanlara aktarılırsa bu konu hakkında bilgilendirilmiş olurlar. Bunları da en iyi kimyager arkadaşlarımız, kimya mühendisi arkadaşlarımız yapar. Kaza dönüşü eğitim, iş kazası geçiren veya meslek hastalığına yakalanan çalışana işe dönüşte çalışmaya başlamadan önce kazanın ve meslek hastalığının sebepleri, korunma yolları ve güvenli çalışma yöntemleri ile ilgili eğitim verilir. İş kazası geçiren personele ya da meslek hastalığına yakalanan. 6 aydan fazla uzakta kaldıysa bir personel, herhangi bir sebeple 6 aydan fazla süreyle işten uzak kalanlara tekrar işe başlatılmadan önce bilgi yenileme eğitimi verilir arkadaşlar. Özel politika gerektiren, destek elemanların özel politika gerektiren arkadaşlara verilir. Geçici görevle gelen personeller, çalışanlar sağlık ve güvenliğinin etkilendiği bilinen veya etkilenmesi muhtemel konular hakkında görevlendirilen kişi veya hizmet aldığı kurum ve kuruluşları başka iş yerlerinden çalışmak üzere kendi iş yerine gelen çalışanlara veya bunların işverenlere bilgilendirilir. Yani bu genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Bir geçici görevlendirmeyle benim sahama bir hafta süreyle bir personel geliyorsa eğitimleri veriliyor zaten piyasada ekseriyetle. Ama sıkıntı nerede oluyor? Diyelim ki ot biçmeye gelecek bir personel 2 saatlik bir işi var. Evrakları kontrol edildikten sonra eğitim verilmesi ıskalanabiliyor ama bu maddeye göre ona da yaptığı işin riskleri hakkında ve çalıştığı alanın riskleri hakkında bilgi vermekle mükellef işverenler. Acil durum bilgilendirme konusu zaten tahliye ve kurtarma ve ilk yardım yangın konuları var temel İSG eğitim yönetmeliğinde. Bunların dışına kalan konular hakkında özel bir eğitim verilebilir. Diğerleri zaten temel İSG eğitiminin içerisine giriyor. Acil durumların ekip eğitimi, iş ekipmanlarının riskleri zaten direkt çevrende tehlikeli teknik konularda iş ekipmanlarının güvenlik kullanıma ayrılmış pozisyonda. Bununla ilgili eğitim temel İSG eğitimi içerisine girer. Şimdi gürültü. Şimdi bunları neden böyle koyuyorum arkadaşlar? Fiziksel risk etmenleri başlığında görüyorum. Mesela sadece fiziksel risk etmenleriyle ilgili 8-9 slaytlık bir şeyler hazırlanmış, verilmiş. Ama bakın sadece gürültüyle ilgili A, B, C, Ç, D, E, F, G bentlerini içeren bir eğitim var. Çalışanların gürültüyle risklerden korunmasına dair yönetmelik. Ki fiziksel risk etmenleri dediğimiz gürültüsü, titreşimi, aydınlatması ve benzeri baya baya bir konu. Yönetmelik bizden bunları istiyor. Yani tamam Temel İSG eğitimi de fiziksel risk etmenleri olarak geçiyor da ayrıyeten yönetmeliklere bakıp devletimizde neler istediğine bakmakta fayda var. Sunumlarımızı, slaytlarımızı o şekilde hazırlamakta fayda var diye düşünüyorum. Ve bu arada nacizane tavsiyem, toplamda 18 konu var temel İSG eğitiminin müfredatında. 4 tane sağlık konuları, doktorun vereceği konular, 14 tanesi bize bakan konular. Bunda 14'ün hepsiyle ilgili ayrı ayrı slaytlar hazırlamanızı tavsiye ederim. Çünkü müfettişler bazen gelip ya da dış denetçiler, büyük firmalarda çalışıyorsanız şu konudaki eğitimi nasıl veriyorsunuz, slaytınızı bana gösterebilir misiniz diyebiliyorlar. Destek elemanları, çırak ve stajyerler, bunların hepsi zaten şeylerde geçen konular diyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Normalde şöyle benim bir tablom var. Bu tabloyu paylaşmıyorum. Ama sadece eğitimle ilgili kısmını İSGLOJİ Facebook grubuna koyacağım. Bu tabloyu oluşturmanızı da nacizane tavsiye ederim. Yani iş ekipmanları ile ilgili yönetmeliklerde neler geçiyor? Hareketli parçalarla temas nerede geçer? Sesli ve ışıklı uyarı sistemi nerede geçer? Makine koruyucusu nerede geçer? Parça fırlaması, insan taşıma, talimat, periyodik kontrol. Böyle tablolara böldüğünüz zaman unutmuyorsunuz. Diğer türlü unutma ihtimaliniz son derece fazla. Çünkü yönetmelikleri kuru kuru okuduğumuz zaman şahsen benim aklımda hiçbir şey kalmıyor. Mesela gürültüyle ilgili neler geçiyormuş? Gürültü değeri nerede geçiyor? Sınır değeri nerede geçiyor? Gürültüden koruma ilkeleri nerede geçiyor? Kulak koruyucu vesaire. Tablolara bölmeniz de fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şu ilk bahsettiğim eğitimle ilgili Excel İSGLOJİ Facebook grubuna kondu. Dileyen arkadaşlar oradan indirebilir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.